Değerli üreticilerimiz, Afyon Şuhut'taki çekimlerimize devam ediyoruz. Vedran tarlasındayız. Rıza Emmi ile beraberiz. Rıza Emmi hoş geldin.
Sağ olun.
Vedran
Sizler de hoş geldiniz.
hoş bulduk. Kendinden görüşlerini alalım Rıza Emmi Vedran'la ilgili.
54 yaşındayım. Bu şekilde arpa yetiştiremedim ben. Allah razı olsun. Getirene de, getirttirene de, satana da, üretene de, vatanımıza, milletimize büyük bir destek sağlamışlar. Allah razı olsun. Memnunuz.
Biz teşekkür ederiz.
Aynen.
Biz teşekkür ederiz Rıza Emmi. Şimdi ben gördüğüm kadarıyla tarla yulaf da var, buğday da var.
Aynen.
Karışık ekmişsin galiba biraz.
Yemlik için ektim. Hayvanımıza yedirmek için, kendi yemimizi kendimiz üretmek için elimizden geldiği kadar çalışıyoruz. Allah razı olsun. Tohumdan bu sene çok memnunuz. Çok güzel de verim alıyoruz.
Boyu baktığım zaman 1.20-1.30 boy var. Yatma yok şu an, gözükmüyor tarlada.
Hiç yatma yok. Bazı yerlerde 1.50 de var yani. 1.50 boyunda var.
Peki hastalık, o ilaç attın mı? Hastalıklara karşı dayanım nasıl?
Hiç hastalık ilaç atmadık. Sadece ot ilacı verdim.
Maşallah hiç hastalık da gözükmüyor.
Yok. Amcam bu ürünü 12. ayda ekti. Yani 12. ayda geç ekmesine rağmen mükemmel boy yaptı.
Çok Allah razı olsun.
Başaklar çok güzel. Kardeşlenme çok güzel. Güzel de bakmış, güzel de sulama yapmış.
Ya şimdi baktığım kadarıyla yani 1,5 metreye yakın boy var ve yatma gözükmüyor tarlada.
Evet. Aynen.
Başak yapısı da güzel değil mi Rıza emmi?
Çok güzel, çok güzel. Allah bereket versin. Gerçekten iyi. Allah razı olsun. Memnunuz.
O hastalıklara karşı dayanımı da yüksek. Yani şu an hastalık belirtisi dahi gözükmüyor.
Yok, yok, yok.
İlaç dahi atmamışsın.
Yok, hiç ilaç vermedim abi. Hiç ilaç vermedik.
Maşallah çok güzel.
Sadece ot ilacı verdik. Başka bir şey yok.
Peki bu çeşidi bu sene ilk defa ektin, denedin.
Aynen. İlk defa Allah razı olsun. Cihan'ın sayesine tasfiye etti. Abi ek gör dayı dedi. Allah razı olsun. Memnun kaldık.
Çok güzel, ne mutlu.
Allah razı olsun.
İnşallah seneye de bunun devamı gelir.
Aynen. Devamı devam ederiz inşallah. Olduğumuz müddetçe biz memnunuz. Ekeriz, devam ederiz. Siz de devam edin.
Biz teşekkür ederiz. Böyle değerli çiftçilerle beraber olduğumuz sürece ürünlerimiz kendini gösteriyor.
Ha.
Yani iyi kalite her yerde kendini fark ettiriyor değil mi abi?
Ya bundan fazlasını isteyen de nankörlük denir kardeşim. <laughs> Allah bin bereket versin. Şuna bakın yani. Allah vermiş.
Biz teşekkür ederiz. Burada
İnşallah hayırlı bereketli sezonlar dileriz. Allah bütün çiftçilerimize bol bereket versin. Emeği yağlı olsun inşallah.
İnşallah. İnşallah. Cemi cümleye.
Allah zarar çektirmesin.
Amin. Amin kardeşim.
İnşallah.
Taner Bey'e de desteklerinden dolayı, bizi çiftçimizde destek verdiklerinden dolayı ayrı ayrı teşekkür ederiz.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Piroğlu Tohumculuk olarak da her türlü desteği alıyoruz.
Allah razı olsun.
Almaya da devam edeceğiz.
İnşallah.
Her türlü çiftçinin ve bayinin arkasındayız diyorlar.
Allah razı olsun.
İnşallah bu şekilde güzel ürünleri üreticilerimize sunmaya biz de devam edeceğiz.
Devamını istiyoruz. İnşallah. Allah razı olsun. Devamını istiyoruz.
Biz burada Rıza Emmi'ye çiftçi olarak böyle değerli çiftçilerle buluşturduğunuz için Uysallar Tarım'a çok teşekkür ederiz.
Allah razı olsun.
Teşekkür ederiz.
Sizin sayenizde zaten ürünlerimizi bölgede tanıtımını en iyi şekilde yapıyorsunuz.
Hı hı.
Kalite de her yerde farkını gösteriyor.
Aynen, aynen.
Gezdiğimiz buğday tarlalarında da arpa tarlalarında maşallah adaptasyon çok güzel, üst düzeyde.
Yani. Evet, çok. Yani. Allah razı olsun. Memnunuz komşumuzdan.
Biz teşekkür ederiz Rıza Emmi.
Sağ olun. Sağ olun. Bize teşekkür ederim.
Kolay gelsin, hayırlı günler.
Amin. Allah razı olsun.
Allah tane bereketi versin. Sizden Allah razı olsun.
İnşallah. İnşallah kardeşim.